Değerli kardeşlerim merhaba. YouTube'dan bizi izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederiz. Kanala destek olmanız çok önemli. Like atıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Hepinize teşekkür ederim. Keyifli seyirler.
Centil adamlar.
Haydi bakalım.
Bariyer kuruldu.
A var.
A var, A var.
Aç de bana duvarı, duvar iste.
Aç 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 aç. Öldüm ben burada.
Kemal gel can vereyim.
Bir dakika abi çıkamıyorum şu an. Çıkamıyorum ya.
Hangi?
Spike yerleştirildi.
Altında da var abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yavaşsın. Tavanda değildin.
Bir düşman kaldı.
Ah
Hadi be
Enti güzel.
be neyse.
enti.
Güzel.
Beyler A'yı niye tek tutuyorum ya? A'yı niye yani A'yı tek tutmuyorum.
Düşecekseniz yanımdayken düşün.
Ben Kaya orada diye ben geliyorum o zaman A'ya. Burası var.
Yerleşiyor can ya.
E arkası var bir tane.
Geliyor geliyor burası.
Duvarım düşüyor, duvarım düştü.
Düşman kaldı.
Ya gel gör
Yeni geldi o, yeni geldi.
Kalkanı var.
beraberiz, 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 beraberiz.
Multi multi kalkanı var. Tam kalkan açtı.
Kal böyle, kal böyle. Double, double. Bekle, bekle, fake, fake. Bizi yürüyor muhtemelen. Ya beni bekliyor, bekle, bekle.
Off angle'ım bak.
Helal.
Nice oğlum lan.
Helal var site'de koşmaya.
İşte böyle beyler böyle.
Yoktu zaten. Bu daha başlangıçtı.
Güzel eko çaldık.
Güzel çaldık güzel hadi beyler.
Güvenli oynayın ya aynen.
Sen de iyisin.
Bariyer kuruldu.
Abi
Midinizi aldım, midinizi aldım. Geç yürüsene midi.
Nice oğlum sana.
Bravo lan Enes.
Ya flash var mı? At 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 flash at.
Çok güzel Enes. Bravo Aka.
Burada iki, burada burada.
Bir düşman kaldı.
Acımak yok, nefret var.
Sağda sağdaydı sağdaydı.
Spike A'da düştü.
Orada.
Bıçaklayacağım.
Çek.
Bıçakla vurmuyorum.
Vur.
Bıçakla.
Vur vur bıçakla bıçakla bıçakla.
Bıçakla.
Tertemiz.
A**ına koyayım.
Bas, busun, busun, busun.
Bundan sonra acımak, acımak yok, nefret var.
Ben de beyler bu intikam alınca.
Acımak yok, yaptıklarını unutmayın.
Oku kırsana oku kırsana abi.
Duvar kuruldu.
E var.
Döndüm ben Kemal'im.
Bir dakika, bir dakika.
Hah, burada.
Sarı var, sarı var. Sarı geçti bir.
Spike yerleştirildi.
Siktir ya. Duvar çok zamansız indi.
Baş başa.
Beni beklesene, beni bekle.
Sarı sarı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah sağda.
Kemal yapmadığın şeyler değil.
Bir.
Enti.
Doğru duymuş, doğru enti.
Doğru.
Enti ya.
Hop var mı?
yüz yirmi vurmuş bana.
Zoro çıkıyor mu?
Adil chatte mi?
Bir savaş daha var.
Ne yok ya?
Ben de hop çıkar kanka, ben de hop çıkar.
Ama sen oynayacaksan sen oyna, tamam mı Kemal?
Bak yere de atabilir. Hazırlıklı ol da.
Duvar kuruldu.
Var be.
Aldım Kemal.
Dikkat.
Ölmeyin beyler ben.
Hay ananı s*** ya, hepsi burada.
Ölme, ölme, bekle alacağım hepsini. Ölme.
Hadi lan Kemal.
Ben de abi, ben de.
Spike yerleştirildi.
Kızmış bir Kemal Metlek.
Sarı var. Kör atacağım, kör atacağım.
At.
Sarı var hala.
Sarı smoke.
Gidiyorum sola.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be.
Ee, sağda kanka.
Olsun. Enti.
Üç vurmuşum var ya, Viper'ı aldırmışık böyle.
Alırdık ya.
Boğmuş.
Yere yığılırsam tekrar başlatın. Ben bir ek alıyorum.
Eko muyuz?
Komo.
Çekilin yolumdan. Bariyer
Ulti açtı.
Yok.
Geliyor.
Yok yok.
Ulti açtı. Mid deniyor, mid deniyor.
Hep de gözüktü.
Mid var, mid var.
Çok güzel.
Bıçakları bitiyor, bıçakları bitiyor. Oynadım onunla. İki tane bıçağı falan kaldı.
Var, iki var orada.
Tüp var, tüp sanırım.
Bana geçer mi? Geçemez.
Dört mid.
Hepsi mid, hepsi mid.
İki bıçağı falan kaldı kanka.
Kör attım.
Back up, back up.
Siktir ya.
Kalan son oyuncu.
Helal oğlum. Helal oğlum.
Spike yerleştirildi.
Bıçak yeme, bıçak yeme.
Hayır.
Yeme oğlum.
Oynamıyorum.
<laughs> Ya yeme oğlum ya.
Yakıştı mı lan?
Bariyer kuruldu.
Ulti basayım mı?
Bas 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 bas.
Üste kırk vurdum.
Mid var bir tane kanka. Geçmiş Adam.
Ultim hazır değil.
Duvarım kapandı.
B döner kanka.
Ultim hazır.
Nice.
Görevin daha bitmedi.
Kalk oğlum.
Berk abi. Mid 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 mid.
Mid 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 mid.
Spike yerleştirildi.
Şimdi baş başa. Aldı aman ayarım.
Ölür, öl, öldürürse vuracağım.
Çok güzel oğlum.
Geliyorum.
Nerede duruyor
Diğeri de yakın. Girmeyin, diğeri yakın.
Ultisi var Sova'nın.
Tüp.
Oynayın.
Sova sarı
Bıçak atıldı. Ananı bu nasıl?
Ben oturuyorum, ben oturuyorum.
İki kişiler, iki kişiler.
Kaçış yok.
B'de düşman.
İki iki.
Bir düşman kaldı.
Nice. Tamam, nice size be. Bravo.
Nice lan.
Yalnız beyler benim Enes'i kaldırmam, o kili almam falan filan bak.
Abi
iyisin abi,
iyisin.
İyisin abi, iyisin. Eline sağlık. İyisin abi.
Bir drop almam lazım sadece sizde.
Agresif oynayın ya, korkmayın.
Duvar kuruldu.
Gelecek yine.
Çok güzel Kemal.
Nice entry. Bak midde gene. Lurk atıyor. I S O. Kemal pikle üstte. Nice lan Kako.
Eyvallah canım.
Aldım.
Ananı s**tim ona.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. Tamam.
Al Lan. A arkası. Bay sen neyim geliyorum.
Bıçak bu be.
Hayır hayır, bırak sal bıçağı. Ekonomi yok.
Sana beni çizdiler amına koyayım.
Abi çizdiler kardeşimi ya.
Abi biraz fark atalım atarız.
Tamam siz de onları çizdiler.
Biraz fark atalım atarız.
Şaka iyisin diyorum.
Ha, evet, duymadım ki abi, teşekkür ederim.
Ne var?
Yok kaka burası.
Ultiyle girer oraya.
Sarı geçti.
Over rotate attım ya, over rotate attım ya ben.
Sarı geçti.
Kör atıyorum havaya.
Kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Çok güzel Enes.
E S'li soba back şeyde salar
Ananı avradını s**ala bak.
doksan iki soba doksan iki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi
şaka gibi.
Çok anlık ya.
Karbon attı adam bize ya yanlışlıkla.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kes.
Kısıtlanıyor.
Bariyer
var burası.
Mid lan.
Abi B de var. Bu oyun B split.
Kako shift yürür mü ya?
Overdose öldü.
Bravo.
Kako sana saldım burayı komple.
Tüp altına bakıyorum.
Bir altı var. Öldü bir.
Operatör aldı.
Ben hala salmıyorum burayı.
Ne buldun lan adamı?
Alma.
Double pick yedim.
Alıyorum.
O şaka yaptım. Ya sik. Ya.
Mit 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 mit.
Ultin de var Enes.
Düşman yerde.
Öldü.
Bir düşman kaldı.
Helal abi, solda Kemal.
Vandal aldı, vandal aldı. Kemal.
Diyorum. Flash'ın var mı onun?
Yok yok yok, bekle. Üstündeyim üstündeyim.
Enes.
E plant.
Bana sokayım.
Nereye kuruyor lan?
B B.
Spike yerleştirildi.
Sana yakın kuruyor.
Üste kurdu lan.
Kemal önde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Tek tabanca.
Elin gitmemesi lazımdı.
Evet.
Nereden girdi kanka?
Mid'den dolaşmış.
Kanka mid'e baktım sanki yani timing yemişim ya.
Evet.
Ağır timing yemişim hem de.
Abi bir el, bir el oku yapıp yedi beşe deneyelim mi? İşte.
Geliyor. Viper elli beş bu arada.
Kıramadım, my bad.
Orb alıyor.
O, o duvar indi.
Dönüyorlar.
Daha girmedi.
Dönüyorlar.
Olabilir belki.
Döndüm.
Belki. B B B.
İso burada, İso burada, İso burada, İso burada.
Bir dakika.
İso solda hala Enes.
B B B.
Lan bir can helal.
Bir dakika.
Plant ya.
Helal abi be sana. Bir tane daha sarı var.
Spike yerleştirildi.
Sarı, sarı.
Bir düşman kaldı.
Bas sarı.
Beni bekleseniz.
Nice.
Helal.
Güzel çaldık, güzel çaldık.
Nice oğlum.
Abi, Güzel çalıyoruz evet.
Nice oğlum.
Ataberk abi çözseydi. Abi çöz, ultin gelsin.
Neyi de çözüyorduk lan? Dört müydü?
dört dört.
<laughs>
Ucuzcu.
Gözü kapalı bile hallederdim.
Beyler ben drop da atarım.
Turu.
Ha yakın mı oynayayım?
Çekilin yolumdan. Bariyer
Şimdi Ne aldı?
Fena Alamadı. Adam Q Q atmış da nereden attı?
Öldü bir. Yardım lazım bana.
Abi beni revive'leyebilirsin. Mid'deyim ben.
Ulti bastım öylesine.
Tüp giriyorlar galiba.
Var tüp var. Üstü sağda sağda tüp
Öldü bir. Tüp mü var?
Bir tane daha tüp var. Bir tane daha tüp var.
B plant,
Plant at, B plant.
Yukarıdayım abi.
Spike yerleştirildi.
Ananı avradını s**eyim ya.
Aa! Tüp içi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yavaşsın.
İşte bak.
Enti.
Enti ya.
Bu map saldırı map'i map'i mi?
Nereye iyi oynarsan oranın map'i abi.
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum.
Düz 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 normal. Onu birazcık soluna koy Cross'a.
Yakın atıyorum level. Hiç vermiyoruz mu?
Birisi geldi.
Atıyorum duvara.
Yakın.
Çok güzel.
Nice, nice oğlum.
Oynuyorum.
Abi bir tane daha var, yukarıda var, yukarıda var, bir tane daha var.
Kör atıyorum. Haydi. Attım.
Çok güzel.
Nice.
Nice oğlum Mufi.
Duvar indi.
Anane.
Bir yakınım. Engelim.
Arkaya dikkat, arkaya dikkat.
Buraya bakıyorum.
Arka geldi galiba.
Yerinde.
Bir dakika.
Buraya bakıyorum.
Vuracağım vuracağım dur.
Çok güzel.
Arka iki galiba. Arka.
Bir düşman
Çok güzel.
Yok, bir- Arka, arka bir.
Arka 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 Kemal. Sağında.
İyileştiriyorum.
Aman.
Bıçak atalım mı?
Hayır hayır.
Tertemiz.
Helal.
Hayır.
Bravo. Şu bıçak işini bir salın böyle.
Nişan al ve
İlk başlayalım beyler.
Direkt agro gelebilir. Direkt agro bak gelebilir bana. Siz ilk önce piki alın, ben bekliyorum birazcık.
Aldık.
Burası.
Burası gelmiş olabilir, yakına dikkat et.
Duvarı aç deyince açarım.
Oluyor sıkın üstü.
Açıyorum.
Hayır yakalanmadı bu arada, sağ yok.
Ya buna
Sanırım.
Tuzağımı buldular.
Arka var.
Arka var.
Arka var, lurk var.
Vurdum.
Tuzak kırdı.
Duvar iniyor, duvar iniyor.
Dikkat edin beyler.
Burası sol.
Arka. Arka gelir bak.
Vandalımı alsana backside'den Kemal.
Yük kalmadı.
Tamam varsa.
Can isteyen varsa.
Kolu aç, alabilirsin şu an.
Arka var, arka geldi.
Abi arka var.
Tamam.
Yük kalmadı.
Ol iniyor.
Bir tane daha var.
Screen bir, screen bir.
Bir tane daha.
Bir düşman kaldı.
Heaven last, Heaven last.
Heaven'da.
Backside kör attım.
Abi flash geldi.
Bir can, bir can.
Bravo.
Hayır.
Vandal under Heaven, Vandal under Heaven.
Vandal var.
Aldı aldı aldı.
Abi senin duvar ihtiyaç oluyor ama.
Evet
Gittim.
Atıyorum knife.
At.
Bu sefer agro almıştır bak.
Boru yok şu anlık.
Ama sağ yakınım olabilir ha.
Göremedim ha beyler. Sağ sol yakın belli ki.
Girecekseniz kör
var, arka Varsa destek gel bu arada.
Sağ sollara iyi bakın.
Ya nereden biliyorsun ya? Nereden biliyorsun ya? Nereden biliyorsun seksen sekizde tolunay?
Nice oğlum size.
Backside, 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 backside. Vuruyorum backside'da.
Elveda.
Nice oğlum lan Mufi.
Bayağı.
Bir tane daha var. Sağım var, sağım var.
Duvar açtım.
seksen sekiz tolunay.
Bir düşman kaldı.
Bu kadar
Heaven kanka.
Nice oğlum lan.
Kör o, kör o.
Bir tane daha heaven, heaven.
Canım yok, pikleme.
Pikleme pikleme.
Beş. Top side hala.
Üst dikkat.
Ben pikliyim.
Aşağı atıyor.
Geldi geldi.
Yakın yakın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma.
Ya biliyorum abi biliyorum ya. Hiç gerek yoktu abi ya.
O piki atmasan kontağına alırdınız lan normalde. Çok güzel koydu bu arada.
Evet.
Tek tabanca.
Orada Kemal açıktaydı ya, ben o yüzden durdum orada öyle.
Giftiz. Aynen.
Bekle bekle Muti.
Dönen Sova bu arada. Jet dash attı bir yere.
Aa bakıyorum kanka.
Tamam. Daha yürüdüm.
O midde şu an. Anladılar bu arada.
Araya dikkat etsene.
Top side, top side.
Öldü öldü.
Spike B'de düştü.
Nice, güzel revive abi.
Spike arkada. Abi ne yaptın?
Adamı ye adamı yemesinler diye.
Buraya nasıl kuracağız beyler?
Döndürelim döndürelim oyunu döndürelim oyunu.
Döndürelim. Döndürelim.
Doğuta bileriz bile yani.
Döndürelim döndürelim.
Döndürün abi.
<laughs>
Çok güzel.
Biliyorum ya biliyorum okuyorum seni ya.
Nice, güzel. Burada burada şey yapsana.
Gel, Gel
Ananı s**eyim.
Gel gel gel.
Gel oğlum gel.
Kırk Viper.
Sendeyim sendeyim sendeyim.
Ağa bak ağa bak ağa bak.
Çok güzel.
Çok iyi.
Bıçak atıldı.
Burası.
Şuna dikkat etsene.
Viper B side'deydi.
Ben low'um.
Atıyorum bir
C T'ye benle push gel. C T'ye benle push gel. Ben low H P.
Vent alacağım ben.
Trade al.
Bir düşman
Üst geldi öldü.
Güzel.
Oy onun.
Nice oğlum.
Son otuz saniye.
Burada Ataberk abi screen.
Screen'den sıktı şurada. Boiler'dan sıktı bana bu arada.
Ben kaçıyorum ya geriye.
Kaç ben de kaçıyorum o zaman.
Tamam. Volim var da.
Ay shoulder oynayacağım.
Geldi.
Geldi kanka.
Pipe'ım da geliyor benim.
Hı hı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Ay ananı.
Oğlum Enes korktum amına koyayım senin ekrandan ya.
Ay, bak.
Bizim takımda şey var bu arada. Hala bu salak herif var hepimizde.
İşler iyi gitmese bile pes etmek yok. Karizmamız artık ölü sayılır.
Benim elim hala. O yüzden şundan bir kurtulalım. Çok pis oynuyoruz. Kemal senin orada, sen orada pik atardın, vururdun o adamı. Hani genel olarak atmamız lazım yani pikleri.
Drop var mı?
Knife atıyorum yakına.
Yakaladık yani.
Aynen öyle. Biz de biz de biz de beyler biz de.
Bizde, bizde.
Hadi let's go.
A'da düşman var.
Ben attım ona.
Öldü.
Yakın geldi, bir tane daha yakın geldi.
Bir tane daha var lan.
Ben de
Kalkan açtı pikler o bak. Kalkan açtı pikler o.
Şurada,
Kör atıyorum Kemal önüne. Attım.
Can var mı abi?
Verdim.
Al abi. Duvarım iniyor.
Anladım, sen de geldim. Heaven geldi, Heaven geldi.
Öldü Heaven.
City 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 sol.
Spike yerinde.
Sağa bakıyorum. Sağa bakıyorum. Aldım sağa. Arka olabilir.
Sağ dip. Heaven heaven heaven.
Bir düşman kaldı.
Öldü Heaven.
Yok edildi.
Nice abi.
Arkadır bu kesin ya arkadır bu kesin. Trap çalışmıyor bizim.
Bakıyorum arka sağa.
Arka arka.
Ananı-
Biliyorum abi ya.
Çok güzel hadi.
Güzel. Vuruyoruz abi, sıkıntı yok bizde. Bizde. Aka yine hepsi onu açıyor.
Ben açıyorum açıyorum.
Tamam şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Ee, bana bir vandal atın.
Attım.
Buradan bolu verdin. Bak buraya bol verdin tamam mı bir tane Aka? Ama hemen Anlarlar aynen.
A'ya mı?
Hemen verme on saniye kala ver.
İlk Q'yu atıyorum zaten.
Tensiyon, tensiyon da iyi oynuyor ha.
Soft kal. Tamam. Güzeliz.
Biz nereye gidiyoruz?
Çekilin yolumdan.
Oğlum sıfır birde at dedin, o sıfır birde attım ya.
Tamam, dur, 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 Dur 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 sakin kal.
Enti.
Pikleyeceğim pikleyeceğim.
Ulti var.
Vur onu. Çok iyi trade. Bir tane daha B var.
iki iki iki.
Sol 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 abi sol sol sol.
Adek.
Çok güzel Aka hadi.
B'de düştü.
B boş B boş B boş B boş koş.
Ulti basacağım.
Geliyorum B'ye.
Ulti bas aynen.
B'ye geliyorum.
Plant al ulti bas.
Enes hadi oğlum.
Adamların I S O ultisi var tamam mı? Ultinin içinden çık direkt. Enes
Yakın gelmiştir o. Yakın gelmiştir bak.
C dört çok kötü.
İşte.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Helal lan sana.
City City dur. City. Yakın bizim çocuğa. Aka'ya yakın.
Onun da var.
Burada burada burada. Kardan adam kardan adam.
Şimdi Koş, koş,
baş. Beni alacak git kardan adama git. Kardan adama git.
Ölme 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 ölme.
Oyala oyala. Oyala.
Aa!
Oo, helal oğlum.
Yalnız Baye sana bir şey söyleyeyim mi? Senden muazzam e-spor koçu olur. Bir gün takım kurarsam seni koç yapacağım.
Biri bunu alabilir mi?
Eyvallah abi,
Bir drop varsa alayım ben.
Teşekkürler.
Attım attım sonra gitti.
Ay hoplayacağım ben.
Aç aç. Kemal Q dash hazırla.
A O P, Jet O P, Jet O P istedi.
At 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 at.
Jet Raze A'da, Jet O P haberiniz olsun.
Ay side side.
Spike B'de düştü.
Bay bay. Yer
Nice gir. Side boş side boş side boş.
Raze A'daydı.
Side boş.
Arkadan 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 arkadan.
Summit. Ay.
Üçü de bit, üçü de bit, üçü de bit.
Bir tane daha bir tane daha. İkisi de abi.
Abi duvar at, duvar at.
Duvar kuruldu. Spike bende.
Koş abi koş. Biri B main gelecek. Biri B main gelecek.
Hadi şeye çık istiyorsan lan konteynere çıkabilirsin az sonra.
Spike yerinde.
Top side.
Aa çık tüp üstü.
Göstermeyin sakın bize tüp üstü.
Operatörü.
City geliyor. Arkan arkan Ataberk abi arkan.
Bir düşman kaldı.
Helal lan abi sana. Helal lan abi sana.
Abi.
Busun abi busun. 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 Busun.
Helal lan abi busun abi sen.
Bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
Busun ya bu kadar ya. Bu kadar ya. Adamlar ekolar. Early'de herhangi bir yapabilecekleri bir şey yok. Şerif Bay alıp muhtemelen B yürümek isteyecekler. Aka. Abi daha vuramıyoruz ama olsun. En azından İçeri gelin.
İyisin, çok iyisin.
İçeri gelin.
Çok iyiyiz, çok iyiyiz.
İçeri gelin.
İçeri gelin.
Jet A'da.
Vuramadım vuramadım.
Spike B'de düştü.
Helal lan, helal lan.
Güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyisin.
Ayakta kalan son.
Enti beyler, canınız sağ olsun, çok iyi.
Enti enti enti. Kanka fast start bir atalım Kemal.
Bana yazık.
Fast start bir atalım. Direkt Aynen fast start bir atalım.
Tamam fast start yapalım tamam.
Kimse kaçamaz.
Yürü yürü yürü.
Parla.
Sarıyı hızlı bekle. Sarı yok.
Daha yakınım geldi.
Abi atsın sana abi.
vardır.
Abi şuraya ba- wall at abi, şuraya wall at.
Oğlum girdi oraya, nasıl atayım?
At abi sen, at abi sen, at abi.
Kur kur kur.
Çek.
Bariyer kuruldu.
Bir tane daha, bir tane daha backside backside backside. Düşün öldü.
Düşman kaldı.
Nice.
Senin için.
Arka hopluyorum.
Arka, olabilir.
Arka hopluyorum.
Ar yanındayım Enes, Enes. Enes.
Eğildim.
Orada Enes.
Helal lan.
Bravo.
Bravo busunuz lan.
Nice.
Abi o duvarın var ya o kadar işe yaradı ki abi.
Busunuz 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 busunuz.
Son sayı.
Spike bende.
Ama kapalı, kapalı kalabilirdin orada.
Açma.
Kapalı.
Kutuyu açma Kako.
Tam burada.
Senin yanındayım Enes ben.
Es, bekle. bekle abi.
Geldi geldi geldi.
A'yı hoplayabilirsin Kako.
Çok güzel aka.
Atayım girelim mi Enes?
Ve
Gel, gel.
Yakın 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 yakın.
Et orada.
Abi heal lazım.
Kemal.
Lan.
Görevin daha
Nerede heal?
Buradayım, önündeyim. Bekliyorum.
İyileştiriyorum.
Dolduruyorum.
Ultim hazır.
Artık
Jet yakın bak, jet yakın.
Ulti var.
Sarıya bakıyorum.
Sol sol sol.
Öldü, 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 öldü.
B'de düştü.
Çok iyisin lan
Plant'teyim, plant'te ben varım.
Ulti
Aa, bittiler oğlum, bittiler amına koyayım.
Bravo.
Bravo.
Elinize sağlık.
İnandık size bu sene.
Busunuz, busunuz, busunuz.